Geceleri zaten ayakta durmayı seviyorum. Sabaha kadar kulübede otururum. Mesai vesaire de var. Mis gibi. Şu anki asgari ücretle 5K sağlam para. Ya şu şeyi de anlamıyorum ben. Geceleri uyumuyorum zaten. İyi de baba seni kimse sabit gece yapmıyor ki. Ben de öyleydim. Hala öyleyim. Ben de geceleri uyumayı sevmem. Mesleki deformasyon diyelim. Ama gündüz de gidiyorsun. İki gündüz, iki gece, iki izin sisteminin ne kadar bok olduğunu biliyor musun sen? Geceleri ayakta durmayı seviyorum. <laughs> Gündüzler ne olacak? İki gündüz işe gittin. Bismillah. Güvenlik olarak işe başladın. Dediler ki iki gündüz. Hiç sıkıntı yok. Akşam yattın uyudun, sabah kalktın işe gittin. İki gündüz nöbet tutacaksın. Akşam geldin problem yok. Gece uyudun, sabah kalktın işe gittin. Tamam. Akşam oldu eve geldin. Beni iyi dinleyin bu saatten sonra. Gece uyuduğunuz an ertesi gün var ya boku yersiniz. Boku yersiniz uyursanız gece. Ne olur normal insanlar gece uyur değil mi? Uyursanız boku yersiniz. İş yerinde sizi sikerler. Yanlış anlamayın, özür dilerim bu argo tabirim için ama sizi sikerler. Çünkü eğer uyursanız sabah kalkarsınız. Bütün gün gezersiniz. Belki bir kız arkadaşınızla oturursunuz. Bilmem ne yaparsınız. Akşam işe gidersiniz. Saat 8'de orada olursunuz. Gece çalışmak zorunda olursunuz. Saat 3'te nasıl olursunuz biliyor musunuz? Daha nöbetinizin bitmesine 5 saat vardır. Adam geldi, otobüse bindiniz. Sizin eve gitmeniz için 7 saatiniz var daha. Böylesiniz bak gece 3'te. Mehmet Bey hoş geldiniz evinize. Nazlı Hanım iyi geceler. Heh. Yok uyumuyor yok. Ey. İhsan Bey geliyor ona merhaba. Merhaba İhsan Bey. Ölürsünüz amına koyayım. <laughs> Uyumazsan asıl işkence orada başlıyor. Diyelim dedin ki ya ben yarın gece gideceğim. Ben bu gece uyumayayım. Sabah uyuyayım, akşam işe gideyim. 10 numara taktik. Bu sefer de evde mal oluyorsun. Diyelim evdesin da ikinci gündüzün bitmiş, akşam eve gelmişsin. Yemeğini yedin, oturdun. Terli terli bir ospirini çektin, duşunu aldın, uzanıyorsun televizyon başında. Bu sefer sabah 7'de kalkmış olmanın verdiği yorgunluk böyle yapıyor adamı. Saat 11'de artık böyle yavaş yavaş oluyorsunuz böyle. Uyusan sıçtın. Diyorsun ki uyumayayım. En akıllıcası bu sefer de aynı şekilde bozukluğu evinizde yaşıyorsunuz. Gece 3. MasterChef'te Tunahan elenmiş galiba. 5 dakika bir rüya görüyorsunuz. Tunahan sizi götte... Yok yok he. O cep bu hafta kim elenir ki ya? Bu Acun'un da işleri bak şimdi. MasterChef'ten elenen kesin Survivor'a gidiyor. Semih düştü. Semih düştü. Semih düştü mü Ümit Karan atar ki onu şimdi. Tatar onu Ümit Karan'ı. O ses Türkiye'ye mi geçse Semih acaba? O ses. Sihirli Annem'de oynasın Semih. Bu sefer de gece böyle olursunuz ha. <laughs> Çok boktan. Hadi diyelim tamam. Hiçbir şekilde diyelim bu şeyin dediği gibi, Merman 61'in dediği gibi uykuya dayanıklı. İşten geldi, yedi, içti, ospirini çekti, terli terli. Oh, duşunu da aldı. Zerre uyku yok. Sabah saat 8 oldu, uyudu. Akşam saat 6'da kalktı, dinç bir şekilde gitti, nöbetini tuttu. İki gece. Pişt, sıkıntısız. Geldi sabah 8'de çıktı işten, 10'da eve geldi. Bu adam. Uykusu dayanıklı. Uyumaması lazım. Çünkü uyursa sistem devam eder. Gündüz uyursun, gece uyumazsın. Gündüz uyursun, gece uyumazsın. Çünkü ertesi sabah nöbet var, sabah işe gideceksin. Aha, hadi bakalım yarrağın tepesi. Hadi bakalım. Ne olacak peki? Uyumaman lazım. Gece uyuman lazım. E sen gece gündüz uyudun. Gece nasıl uyuyacaksın? Bir insan 24 saat uyuyabilir mi dengeyi toplamak için? Uyuyamaz. Ne yapıyorsun? Gece saat 4'te falan filan artık böyle yoğurtlar yemeye falan başlıyorsun uykum gelsin diye. Gidiyorsun iş yerine saat öğlen 3. Sen hangi daireye geldin? Getir market. 87 tane daire yok bizde. En son 84. 84 babamın askerlik sülüs tarihi. 85'te evlenmişler. 86'da anama bassa benim doğum tarihi 92. 92'de benim anamın hemoroidi azmasıyla 87 var he. Getir marketten geldiler efendim. Gönderiyorum ha. Beyin amcıklaması geçirirsin. O kadar basit değil bu iş. O kadar basit değil. Sıkıntılı bir iş bu meslek. Yani hiçbir şey yapmıyorsun, doğru. Fiziken bir yorgunluk yok. Emre iyi geceler. Fiziken bir yorgunluk yok ama işte böyle şeyler adamı bir senede 5 sene yaşlandırır, haberiniz olsun. Onu söyleyeyim. Gece çalışmak zor değil. Sabit çalışırsan sıkıntı yok. Gece sabit çalışırsan problem yok. Gündüz de sabit çalışırsan problem yok. Ama gündüzle geceyi iki güne iki güne bölersen bu arada kalan seni siker. Onu söyleyeyim. Çünkü burada bir boşluk 24 saat var. Sistem dışı bir 24 saat var burada. Bu 24 saat senin düzenini kendin tersine çevirmen gereken bir 24 saat. Onu da yapamazsan şıka oturursun işte. Ben size söyleyeyim yani. Korona imami aleykümselam kardeşim. Ben nasıl yapardım? Ben şöyle yapardım. Ben sabah 8'de işe giderdim. Çalışırdım. 2 gün. Akşam eve gelirdim.
Akşam uyurdum. Çok zor abi. Uykuya direnmek çok zor. Çok zor. Sonra haliyle sabah kalkardım. 10 gibi, 11 gibi. Yani ne kadar geç uyursam o kadar iyi düşüncesiyle. Gece 3'te 4'te uyurdum. 12 1'de kalkardım mesela. Ne yapardım? Ben güvenlik hayatım boyunca hiçbir zaman dizisiz kalmadım. Filmsiz kalmadım. Muhakkak kendimi oyalayacak bir şeyler buldum. Mesela yabancı dizileri izlemeyi çok severdim. Sürükleyici oluyor. Türklerdeki gibi hemen 3. bölümde daha nasıl öperim? Nasıl merdiven çıkarken eteğin altından bakarım? Evimin temizlikçisinin nasıl eteğini aniden kaldırıp çok diye sokar ağzından çıkarırım tarzı senaryolar olmadığı için yabancılar sarıyordu. Hemen açıp dizimin böyle bir sezonunu bitiriyordum. İnan bana. Ben saat sabah 6 ile 7 arasında böyle bir mallaşıyordum. Onda da zaten adam geliyordu. Onu da alıştırmıştım artık. Hani benden nöbeti alacak adam bilir ki geldiği saatte gelirim. Altımda araba var. Ne zaman gelirse ne bir dakika geç gelirim ne bir dakika erken. Saat 8'e 10 geçe de gelebilir bana. Ben de ona 8'e 10 geçe gelirim. Bana saat 7'de mi geldi? Ona saat 7'de giderim. Bana 6'da gelen oldu ya. Ya dedi ki ben dedi böyle böyle. Bugün dedi çocuğumu hastaneye götürdüm dedi. Hiç dedi uyuyamadım dedi. Ben dedi seni dedi bari dedi evde oturup boş boş bekleyeceğim dedi. Geleyim de sen eve git dedi. Ben o adama 5.30'da geldim. Ben o adama sabah veya akşam 5.30'da geldim. Dedim ki sen git artık. Ya dedi Allah senden razı olsun. Şunu bile yapmışlığım vardır. Senin ev nerede? Diyelim İçerenköy'de oturuyorum ben. Yorgun musun? Yorgunum. Ehliyetin var mı? Var. Al benim arabayı, yarın sabah sen gelmeyecek mi? Tamam. Gelirken işte arabayla gelirsin. Mesela kışsa, soğuksa ya da adamın mesela gece çocuğunu mu hastaneye götürecek ya da eşini mi hastaneye götürecek. Al derim benim arabayla git, işini de hallet gel. Zaten nöbetteyim 12 saat. Ne yapacağım ben arabayı? Git gel. Allah var. Bir tane de böyle yavşak bir adam çıkmadı. Kime arabayı verdiysem 20 liralık mazot atıp da getirdi lan. Vallahi diyorum bak. İşte böyle olaylar da iyi. Böyle olaylar iyi yani. Ama abi Allah düşmanımı güvenlik yapmasın. Onu söyleyeyim. Yani çok çok zor. Ben uyku düzeni mesela sabit gündüzlü bir güvenlik işi bulsanız çalışırsınız. Baba sabit gece de çalışırsanız. Evli değilseniz ne bileyim böyle bir ailevi yaşantınız yoksa, bir sisteminiz düzeniniz yoksa sabit gece de çalışırsınız. Ben Yetpa'da 6 ay sabit gece çalıştım bir izin. Akşam 8 sabah 8 6 ay gece çalıştım. O işte aşk mı para mı videosunun olduğu dönem. 6 ay gece çalıştım ya. Millet <laughs> haritadan silinmiştim yani. Hani yoktum ya. Akşam saat 7'de başlayan yani ben kaç ay 6 ay kadar Gündüz insanı görmedim. Öyle söyleyeyim. Sabah sadece işten eve giderken bir insan görüyordum. Bir de akşam kalkınca işe giderken insan görüyordum yani. Hani ailemin bile düzeni ona göre oluşmuştu. Diyorlardı ki Derman saat 6'da uyanır, 6.30'da yemeği hazır olsun. Sabah saat 9'da Derman eve gelir, kahvaltısını yapsın da yatsın derlerdi. Alışmıştı herkes. Yani gün içerisinde yoktum yani. Öyle.